Cumhurbaşkanı Erdoğan adeta seçim atmosferine girmişçesine coşkuyla ve siyasi polemiklerle konuşuyor dedim açılışta da. Denizli'de de konuştu bugün. Hani bazen birkaç ilde konuşuyor ya, şimdi AK Parti'de kurultaylar dönemi olduğu için birden fazla konuşması vardı. Yine C H P'ye yüklendi ama orada daha çok Suriye nedeniyle yüklendi. Dedi ki Esad gittiği için matem havası var C H P'de. Bakın neler söyledi.
Halep Kalesi'ne asılan ay yıldızlı alsancak C H P'ye niye dokunuyor? Emevi Camii'nde kılınan namaza, edilen duaya C H P yönetiminin bu kadar tepki göstermesinin asıl sebebi nedir?
Hedefinde C H P lideri Özgür Özel vardı. İsimler değişse de zihniyet değişmiyor diye eleştirdi. Suriye'deki gelişmeler üzerinden sert yüklendi.
Suriye'de gövdesinde taş yerine kalp taşıyan herkesin mutlu olacağı büyük bir halk ihtilali gerçekleşti. Ama bakıyorsunuz C H P tarafında bir matem havası var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Denizli'deydi. otuz bir Mart seçimlerine değindi.
Aşkla çalışarak otuz bir Mart seçimlerinde yaşanan yol kazasını ilk fırsatta telafi edeceğiz.
Erdoğan, Suriye'nin özgürleşmesi bizi de sevindirdi dedi. Muhalefete tepkiliydi.
Aralarında bizim de desteklediğimiz unsurların bulunduğu muhaliflerin on üç yıllık zulme son vermesinden Türkiye olarak biz de memnuniyet duyduk. Fikri akrabalıkları olan Baas rejiminin düşmesini hazmedemediler. Sayın Özel'e soruyorum. Halep Kalesi'ne asılan ay yıldızlı alsancak C H P'ye niye dokunuyor?
Sözü buradan C H P'li belediyelere getirdi. Hakkında nefret ve ayrımcılık soruşturması yürütülen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı isim vermeden eleştirdi.
Haktan, hukuktan dem vurmayı seviyorsunuz. Açıkça ırkçılık yaptığını, hukuku çiğnediğini ekranlarda itiraf eden şahısla ilgili bir açıklamanı, bir kınamanız olacak mı? Sayın Özel, mazlum Suriye halkıyla alıp veremediğiniz nedir sizin?